Türk musikisine keman 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman'ın veziri olan Makbul İbrahim Paşa tarafından çalındığı biliniyor. Oturak alemlerinde insanların meclis diye adlandırdığı sistemlerde, yani saray dışında çalındığı biliniyor. Yani bununla birlikte şöyle bir durum var. Kemanın ilk üstadları sine kemanı adı altında bir enstrüman çalıyorlardı. Sine kemanı kemanın gelişmemiş haliydi. Daha sonra Türk müziğinde de tıpkı Batı müziğinde olduğu gibi bazı ünlü müzisyen ve bestekarlar vardı kemanın gelişiminde ve Türk müziğindeki yerini daha belirgin kılan. Bunlar neler? Ünlü keman virtüözü Kemani Georgi, daha sonra Kemani Tatyos Efendi. Bunlar kemanın Türk müziğindeki yerini sağlamlaştıran isimler olmuştur. Ve şu anda keman Türk müziğinde çok ciddi anlamda aynı zamanda yaylı grubu oluşturularak da çalınan ve önem arz eden bir enstrümandır.